Evet arkadaşlar, bugün bugün sizlerle bir tane mega mega kutu kasacağız. Sonra sekiz yapacağız onu. Şimdi bakın. Bu video uzun da sürebilir, kısa da sürebilir. Şeyimize doğru. Ben hiç sıcak bölge oynay ben hiç sıcak bölge oynayamıyorum. Oynayanlar ne, ne, ne tempisidir abi. Oynayanlar ne, ne, ne tempisidir. Oy Spike, Brock, Barley, Crow, Piper, Colt ve Rico. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu haritada neden Piper mesela? Hayattaki şansım. Bakın onuncu olarak başladım. Lan yavaş da lan. Yavaş yavaş. Dışarıda köpek, köpekler avlıyor. Korktum. Hem de çok korktum. Sen gel bakayım birader. Lan kilimi çaldı. Ay Brock oldum. Re retro Brock. <gasps> Ortalık karıştı sokakta. Hav hav hav. Anne yavaş lan. Ef. Biraz sinirli emoji atalım. Allah. Gel buraya. Gel buraya. Kaçmasana. Güm. Ya bırakın peşimi arkadaşlar. Hayranlarım beni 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 takip takip ediyor. Uf. Gördünüz mü? Adam Piper oldu. Sonra bir vurdu. Tekrar şey oldu. Double kill aldı. Ee, sokak sokak karıştı. Allah sokak karıştı burada. What are you doing? <gasps> Allah. Yavaş yavaş. Bir, bir, evet arkadaşlar bir şey yok. Bir, bir, birbirlerini kemer kemiriyorlar orada. Kemirmeyin lan birbirinizi. Evet evet. Çocuklar rahat rahat durun lütfen. Bir, kemer, birbirinizi kemirmeyin. Yavaş yavaş. Tekrar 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 tekrar. Bugün o galibiyet gelecek. Bugün o kutu açılacak arkadaşlar. Aşağıda ne oluyor ya?
Kardeş. Ne oluyor şimdi? <gasps> Köpekler birbirine doluyor. beş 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 kişi sokakta kavga var. Ama köpek. bir, bir, iki, üç. Olmadı. Yavaş yavaş. Birbirlerine doluyorlar arkadaşlar. Bakın. beş beş kişi sokakta kav kavga ediyor köpekler. Neden? Neden kavga edersiniz? Çocukları ay ayıralım bakayım. Aa yeter. Oh, oh. Ne sinirlisi hocam? Bak saat geçti şimdi eve hırsız girse var ya. Valla tek hamlede çünkü şimdi çok sinirliyim. Şuraya sonra bir tane buna bir tane buna. Şükür be. Şükür ya Rabbil alemin. Kimse yok mu? Hık. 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 Hayır, hayır. Pardon. İşte ben bak trompet de sevmiyorum, şey de sevmiyorum. Sıcak bölge. Oynayacaksan hangisini oynayacaksın? Oynay oynayacaksan tram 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 trompet oynayacaksın. Şey oynanmaz bu arada. Hello. Ya adama vursana, adama, adama. Benim adam mal mı? Adama vursana, adama, adama. Böyle sinirlerim hop hop hopluyor benim burada. Hih. Vay, yeter ya. Spike. Bismillahirrahmanirrahim. Girdim. beş dakika oldu. Hadi hadi ya. Bu arka ekran hiç güzel değil. Şöyle Brawl Stars C E O'su var. Hocam burada bir Ed, Edgar Main var. Edgar Main var. O sağlık Ed, Edgar'ın. Hak. Öl. Öl. Öl artık kardeşim ya. Öl. Öl. Öl artık. Ölmüyor da. Ya durun biz beni salın. Beni bir salın. Beni bir bırakın. Beni bir salın. Beni bir bırakın. Beni bir bırakın.
Beni bir salın ya. Oh what? Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo var. Ronaldo var. Goat yazıyor. Şu an Spike gibi gülümsemek istiyorum. Ama içinde bir sürü şey var. E kaçma ama. Hocam kaçacaksan oynamayalım. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Ve ben niye klasik Colt'la oynuyorum? Ve ben ben niye harbi retro Brock'la oynuyorum? Hayır, hayır, hayır lütfen. Bak şuna bir tane vuracaksın. Adama vur, adama, adama. Ronaldo'yu da öldürmek istemiyoruz hocam. Goat yazıyor. Bak bir de hareket yapıyor. One. Ronaldo, Ronaldo git Ronaldo. Bak ben Ronaldo'yu sözde vurmayacaktım. Adamı çileden çıkartıyorlar bak. Şu an birinci Rico değil mi? Bak bak birinci Rico. Şu an bak bu şimdi beni alsa var ya. Telefonu alıp fırlatacağım ha şimdi. Ben trompet oynayamıyorum. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Aha, karanlık Lord Spike var. Bak yine yedinci olarak başladım. Bir kere birinci olarak başlayayım lütfen ya. Geber. Öl artık, öl. Bak bak bir de çarpı çarpı atıyor. Çarpı diyorum. Eğer o Brock'a bir an dedim o Brock benim kilimi çalarsa. İkinci mi? Hadi hadi çare. Hadi hadi çare. Şuraya pussam bir adamı gördüm üzerine bomba fırlatsam. Nasıl olur acaba? Hayır. Spike git. Spike, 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 Spike. Toplu arkadan saldırdılar hocam. Ya, ya yaptığınız adam adamlık değildir.
Burada bir spike var. Şunu almak istiyorum. Lütfen dördüncü bitireyim. Eğer tam sonunda dörtten beşe çıkarsam var ya. Burada ortalığı yıkarım. Of. Bitti ya. Evet, geldik şimdi o ana. Başladık Brawl Stars'ta. Mega kutu açacağız. Altıyı yolla. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Dört mü? Dört mü? Allah'ım, karakter çıktı. Mandy çıktı. Mandy çıktı. Mandy çıktı. Allah'ım, Allah'ım ne oluyor? Mandy çıktı. Karakter, karakter çıktı. Oğlum Mandy çıktı. Mandy çıktı. Mandy çıktı. A, basamıyorum da güç ya. Mandy çıktı. Mandy çıktı. Mandy çıktı. Bir tur, bir tur bununla oynayacağım. Bir tur bununla oynayacağım. Bir tur bununla oynayayım, kapatırım. Mandy çıktı. Hmm. Mandy çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kırk, kırk, kırk dokuzuncu karakterim, bir hayırlı olsun alırım. Evet arkadaşlar, bir hayırlı olsun alırım lütfen. Hak. Bunun menzili bayağı uzuyor. Güm. Mandy is candy. Bir kill daha alıyormuş ulti. Mandy'ye hiper şarj gelmeli hocam. Hi. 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 Mandy is candy. Hok. Keskin. Bu arada en iyi keskin nişancı pa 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 Piper ama kadın olarak. Ben nereye vurdum çare ya. Mandy oynamaz ama bu arada bir şey mi? Bu arada da Mandy oynamaz bu arada. Hak. Hak. Ya Allah. Oy. Kimse yok mu? Ya Allah. Keşke oraya onlar almaya gitseydi ya. Bir. Hayır. Hayır. Minik botlar çıkın. One. Two. Three. Four. Eldim ya. Yine de arkadaşlar Mandy güzel. Mandy. Mandy çıkardık. Görüşürüz. Oy. Oh. Gizemden de bir karakter çıksa var ya. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.